Hepinize merhaba arkadaşlar. Üslü sayılar konusundan üçüncü videomuzda devam ediyoruz. Ekranda da gördüğünüz üzere ilk iki dersimizde üslü sayıların temel mantığını anlatmaya çalışmıştım. Artık yavaş yavaş ısınma turlarına başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bir iki dakikalık bir genel tekrar yapalım. Tam sayılar bizim için çok önemli. Ekranda görüyoruz. Tam sayılar pozitif ve negatif. Şu kısım pozitif, şu kısımda negatif olmak üzere tam sayılardan oluşur genel tam sayılar kümesi. Bunun içinde bir de sıfır vardır. Şimdi biz üslü sayıları neden ihtiyaç duyduk bu üslü sayılar kavramına? Çünkü elli tane altı sayısının yan yana yazılıp çarpılması çok uzun bir işlemdir, gerektirir değil mi arkadaşlar? İşte biz bunu uzun uzun çarpmak yerine altı üzeri elli diye gösterebiliyoruz. Bak, n tane A sayısının yan yana yazılıp çarpılması A üzeri n diye gösterilir. Bunları inceliyorduk biz aslında. Şimdi şöyle biraz alt kısma gelelim. Bir de e, ilk iki videomuzda bunları yine inceledik değil mi arkadaşlar? Derecesi sıfır olursa bütün sayılar bire eşitti. Derecesi bir olduğu zaman bütün sayılar içeride ne varsa ona eşitti. Burada onlardan bahsetmiş. Eksi beşin küpü derece, e, içerisi negatif bir sayıysa, derecesi de tek sayıysa sonuç negatif olurdu. Bak burada gerçekten de negatif. beşin küpü de yüz yirmi beştir. Eksinin küpü de eksidir. Eksi beş üzeri dört. Derecesi çift. İçerideki sayı negatif. O zaman sonuç pozitifi verir. beş üzeri dört de altı yüz yirmi beştir. Burada onu kısaca özetlemiş. Eksi beş üzeri n. İçerideki sayı negatif. Dışarıdaki sayı derecesi tek ise sonuç negatiftir. Bunları vermiştik değil mi arkadaşlar? Hatırlayalım. Eksi beş üzeri n, n çift sayısı sonuç pozitiftir. İçerideki sayı negatif olmak şartıyla. Şimdi bir de iki üzeri artı bir eşittir iki iken iki üzeri eksi bir de bir bölü ikiymiş. Takla attırmış bakın. Biz bunu vermiştik size. Bunu pozitife çeviriyoruz demiştik. Bu takla atmış halini pozitife çevirirsen iki üzeri bir olur. O da iki eşittir değil mi? Mesela üç üzeri eksi dört. Bu bir bölü üç üzeri dörde eşittir. Takla atması gerekiyorsa öyle değil mi? üçün paydasında gizli bir vardır. bir bölü üç takla atar. üç ifadesi takla atar. bir bölü üçe dönüşür. bir bölü üç, bir bölü üç üzeri dörtten bir bölü seksen bire eşittir. Bunları incelemiştik. Şimdi gelelim. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün e, üssün üssü kavramını, yani üslü sayılarda temel formüller var. Bir altı yedi adet formüller var. Bunların bir kısmını bugün, bir kısmını da bu videoda, yani diğer kısmını da diğer videoda anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizleri de çok sıkmadan video süresini kısa tutmaya çalışacağım. Şimdi yazdıklarımı görmeniz üzere Sayfaya geçelim. Şimdi arkadaşlar üslü sayılarla ilgili birkaç tane temel formülümüz var. Yeni nesil soru çözümlerinde bunu, bu temel formülleri çok kullanıyoruz. Ee, sol tarafta e, gördüğünüz üzere bir demiş, x çarpı a üzeri n artı eksi y çarpı a üzeri n demiş. Sol ekranda gördüğünüz gibi. Bu da bir aslında üslü sayılarla ilgili toplam formülü ama bunlardan daha önce bilmeniz gereken birkaç formül var. Hemen sağ tarafta üst ekrana bakarsanız üssünün üssü kavramı gibi. Şu dört özelliği bildikten sonra sol tarafta ekranda gördüğünüz formüllere geçeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu dört formüle bir bakalım. Üssünün üssü kavramında daha önceki videolarımdan da hatırlayacağınız üzere ne yapıyorduk temel olarak arkadaşlar? Örnek üzerinden gidelim. üç üzeri dört tekrar üzerinde iki gibi bir ifade varsa, üssünün üssü şeklinde bir ifademiz varsa ne yaparız? Üsleri kendi aralarında çarpıp üç üzeri sekiz şeklinde bunu söyleyebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Mesela iki üzeri eksi iki üzeri üç olsun mesela. Eksi iki ile üçü çarparım. üç yüz iki üzeri eksi altı diyebilirim. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu da neydi? iki yüz bir bölü iki üzeri altıya eşitti. Ya da bir bölü iki yazarsın. Üzeri altı koyarsın. Bunlar birbirine eşittir. Öyle değil mi? Bunları biliyoruz. Ee, taban değiştirmeye gelelim. Taban değiştirmede şu şekilde arkadaşlar. Biraz ekranı yakınlaştırsak daha net görebilir misiniz? Şöyle, tamam. Şimdi taban değiştirmede bizim mesela sekiz üzeri dört ifadesi verilmiş. Ama sorularda bunu kullanamıyorum diyelim. Ne yapacağız arkadaşlar? sekiz üssü dördü ben ikinin sekiz rakamını ikinin küpü olarak yazacağım. Şu yuvarlak içine aldığım yer burası. Sonra bunun başına bir de dört getireceğim. Öyle değil mi arkadaşlar? E sonuç itibariyle ne olacak? Gelelim iki üzeri üssünün üssü kavramı olduğu için dört kere üç on iki olacak, öyle değil mi? Şimdi diyelim dokuz üzeri altı. Ben dokuz rakamını kullanamıyorum, işime yaramıyor. O zaman dokuzu ben üçün karesi olarak simgeleyeceğim. Geleceğim altıyı da bunun tepesine yapıştıracağım. Şimdi üssünün üssü kavramı olduğu için üç üzeri on ikiye eşit oldu, öyle değil mi arkadaşlar? Son bir örnek daha yapalım. yirmi yedinin karesi diyelim. Bu neye eşittir? Farklı bir tabanda yirmi yedi sayısı üçün küpüdür, öyle değil mi arkadaşlar? yirmi yedi üçün küpünü simgeler. Bu da yirmi yedi, bu da yirmi yedi. Bir de bunların tepesinde iki olduğu için sonuç itibariyle üssün üssüzleri üst kendi aralığında çarparım. üç üzeriye altı, üç üzeri altıya eşittir derim. Şimdi gelelim, bunları anladıysak üssünün negatif ve pozitif yapma durumu, üssü negatifse pozitif yapma. Bunu incelemiştik değil mi? Takla attırıyorduk. Mesela iki üzeri eksi bir. Bunu bir bölü iki üzeri bir şeklinde pozitife dönüştürüyordum. dört üzeri eksi üç. Ben bunu bir bölü dört üzeri üç de yazabilirim. bir bölü dört üzeri parantez içerisinde üç de yazabilirim değil mi? Veya iki bölü yedi üzeri eksi iki. Ben bunu yedi bölü iki üzeri artı iki şeklinde pozitife dönüştürebilirim. Gelelim dördüncü özelliğe. Üslü sayının derecesi sıfır veya bir olma durumu. Üslü sayının derecesi sıfır ise bütün sayıların derecesi sıfır ise sonuç bir eşittir değil mi? altı üzeri sıfır eşittir bir, yedi üzeri sıfır eşittir bir demiştik. Veya sıfır virgül sıfır dokuz üzeri sıfır eşittir birdir. Sayı ne olursa olsun. Derecesi bir ise bin dört yüz üzeri bir eşittir bin dört yüzdür. bin dört yüz üzeri sıfır eşittir birdir değil mi? Bunları da bir önceki videomuzdan zaten biliyoruz. Gelelim üslü ifadelerde toplama çıkarma özelliğini. İşte sol tarafta ekranda gördüğünüz, hemen okla gösteriyorum. Şu ifadeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, ne demiş? Burada genel formülünü vermiş. X çarpı A üzeri n artı Y çarpı A üzeri n. İki ifadede de A üzeri n var değil mi? O zaman ne yaparız biz? A üzeri n ortak çarpanını alırız toplama ve çıkarmada. Mesela örnek üzerinden gidelim. beş çarpı yedinin küpü artı üç çarpı yedinin küpü demiş sol taraftaki ekranda. O zaman biz ikisinde de burada ne ortak? yedinin küpü ortak. yedinin küpü parantezine alıp dağılma özelliğini kullanırım. beş birincisi artı dediği için artı yazarım. Sonra ikincisini yazarım. beş artı üç. Bak bunu dağıtırsan yine en baştaki ifadeyi verir değil mi? Dikkat ettin mi? O zaman ben bunu yedinin küpü, şu arada çarpı var, sekiz şeklinde ifade edebilirim. Bu da sol tarafta bakın aynı şekilde ifade etmiş. Dağılma özelliğini kullanmış aslında. Bir başka örnek yapalım gelin. Mesela altı çarpı üç üzeri dokuz eksi dört çarpı üç üzeri dokuz eşittir. İki ifadede ne ortak? üç üzeri dokuz ortak. Bak bunu toplama ve çıkarma varsa yapabiliyorsun. Unutma bunu, tamam mı? Üslü sayılarda toplama çıkarma varsa bunu yapabilirsin.
üç üzeri dokuz ortak çarpanını alırım bir kenara yazarım. Parantezimi açarım. İlk ifadeyi altı, üç üzeri dokuzu altı ile çarparsam şurayı verir komple bana. Bir de üç üzeri dokuzu dört ile çarpmam lazım değil mi? Arada ne var? Eksi var. Eksiyi koydum. Buraya da dört yazmam lazım ki üç üzeri dokuzu dört ile çarptığımda burayı verebilsin bana. O zaman üç üzeri dokuz çarpı ikidir derim. Bunun, bu işlemin cevabına da. Anladık mı arkadaşlar? Mesela sorular nasıl geliyor burada bize? iki artı iki üzeri dört artı iki üzeri beş, bu da iki üzeri üç olsun. Bölü ikinin dördüncü kuvveti artı ikinin küpü olsun. Bu işlemin sonucu nedir dedi diyelim bize. Bak toplama var, dikkat et, çarpma yok burada. Çarpma olsaydı işimiz biraz daha kolaydı. Onun formülünü vereceğim birazdan. Toplama olduğu zaman en küçük ortak çarpan parantezini almam lazım. Yukarıdaki mantık gibi. Mesela ikinin küpü bunda da var, bunun içinde de var, bunun içinde de var değil mi? O zaman ikinin küpünü ortak çarpan parantezini alırsam bir artı ikinin küpünü bir ile çarparsam burayı verir çünkü. Sonra bir daha iki ile çarpayım. Burayı versin. Çünkü tabanlar aynısı, üstler toplanır. ikinin küpünü bir daha iki ile çarparsam iki üzeri dört olur. Artı bir de ikinin karesiyle çarpayım. Bak ikinin küpünü ikinin karesiyle çarparsan iki üzeri beşi verir. Üstler toplanır. Bölü. Aşağıda ikinin küpü orta, ortak çarpanı alabilirim. iki artı bir derim. Yani ikinin küpünü iki ile çarparsam iki üzeri dördü verir. ikinin küpünü bir ile çarparsam iki üzeri üçü verir. Şimdi burada çarpma olan kısımda sadeleşme olabilir. bir artı iki üçtür. ikinin karesi de dörttür değil mi? Bölü iki artı bir de üçtür. E bu sonucun cevabı o zaman yedi bölü üçtür deriz arkadaşlar. Şimdi gelelim yan tarafa. Bakalım burada neler yapmış, hangi örnekleri yapmış. yedi çarpı beş çarpı beş üzeri dokuz demiş değil mi arkadaşlar? Şuradan kalemimizi seçelim önce. Seçebiliyor muyuz bakalım. Şöyle. Şimdi şurada yedi çarpı beş üzeri beş çarpı üzeri dokuz, on dokuz çarpı beş üzeri dokuz demiş burada da. Şimdi ortak olan ne burada arkadaşlar ikisinde de? Görebildik mi ortak olanı? Ortak olan ikisinde de şu beş değil mi? beş üzeri dokuz ortak ikisinde de. O zaman ben beş üzeri dokuz ortak çarpan parantezini alabilirim. Ama önce burada ne yapmış? yedi ile beşi çarpmış. otuz beş demiş buraya. Şu yedi ile beşin çarpımı otuz beştir.
Değil mi? Sonra bu iki kısımda beş üzeri dokuz ortak. Burada da beş üzeri dokuz ortak. beş üzeri dokuz ortak çarpanını alırsa şuradaki gibi. İlk ifadede otuz beş var. Buraya otuz beş yazarım. Eksi ikinci ifadede on dokuz var. on dokuzu da buraya yazarım. Eşittir. otuz beşten on dokuzu çıkartırsam on altı sonucunu bulurum. on altı çarpı beş üzeri dokuz da bu işlemin cevabını verir arkadaşlar bana. Bunun gibi örnekleri çoğaltabilirsiniz. Ee, çalışmanız için benzer bir P D F'yi altta link olarak paylaşacağım. Şimdi çarpma işlemine geçmeden önce üslü sayılarda aslında toplama çıkarmayı bu kadar halledebildik diye ümit ediyorum. Gelin şimdi sizle bakalım ne işleyecekmişiz. Üslü sayılarda aynen toplama çıkarma, çarpma bölmeye geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi tabanları aynı. Sol taraftaki vid-, görsele bakabilirsiniz. Tabanları aynı, üstleri, e, farklı olan ifadeleri çarparken üstler toplanır arkadaşlar. Burada ne demiş? Tabanları aynı ise üstlerin toplamı ortak tabana üst olarak yazılır. Aslında burada biraz karıştırmış, karışık bir açıklama yapmış. Siz de oturup kitabı açıp ders çalışınca kafanız karışıyor değil mi arkadaşlar? Bakın şunu demek istemiş aslında bize. Tabanları aynı A A, tamam mı? Şöyle diyelim. Tabanları aynı, üstleri farklı olan ifadeler çarpılırken üstler toplanır arkadaşlar. Mesela üslü sayılarda çarpma işlemi formülüdür bu da. Üslü sayılarda çarpma işlemine bakalım. Tabanları aynı olan örnek üzerinden gidelim, daha akılda kalıcı olsun. yedi üzeri iki ile çarpı yedi üzeri beş diyelim. Tabanları aynı mı? Bak yedi, yedi değil mi arkadaşlar? Üstlerini o halde toplayacaksın. yedi üzeri beş artı iki yedidir. Mesela daha büyütelim soruyu. altı üzeri üç çarpı altı üzeri bir çarpı altı üzeri dört çarpı altı üzeri iki. E bu tabanları aynı. altı, altı, altı. Buraya da gidip bir tane altı yazıyorsun önce. Sonra üstlerini topluyorsun. üç, bir daha dört. dört daha sekiz. iki daha on diyorsun arkadaşlar. Bu kadar basit. Üslü sayılarda çarpma işleminin mantığı budur. Bölme işleminde ise üslü sayılarda bölme işleminde burada çarpmada toplanıyor ya, üslü sayılarda bölmede de çıkartılacak. Gelin aynı örnekleri yapalım mesela. yedi üzeri beş bölü yedinin karesi olsun. yedi üzeri beş eksi iki yedinin küpü yazılır değil mi? altı üzeri üç Bölü altının dokuzuncu kuvveti olsun. Tamam mı? Sonra çarpı altı üzeri on bölü altının birinci kuvveti olsun. Bunu nasıl yaparız? Bak burada bölü ifadesi var, değil mi? Bölme ifadesi olduğu için altının üçüncü kuvvetinden dokuzuncu kuvvetini çıkartırım. Önce yukarıdaki yazılır, sonra aşağıdaki. İlla bölme ifadesini bu şekilde göstermek zorunda değil. Kesir çizgisi şeklinde de gösterebilir. altının üçüncü kuvvetinden dokuzu çıkardım. Çarpı diyor. altının onuncu kuvvetinden de biri çıkartacaksın. Eşittir. altı üzeri bu kısım eksi altıdır değil mi? üçten dokuz çıkarsa eksi altı çarpı altı üzeri dokuz değil mi? Şimdi bölme, bölme değil çarpma var burada. Çarpmada ne yapıyorduk? Hop topluyorduk değil mi? Çarpmada üsler toplanır. Şuraya da yazalım. Topla. altı üzeri eksi altı çarpı altı üzeri dokuzdan altı üzeri artı üç yapar bunların toplamı. Bu işlemimizin cevabı da altı üzeri üçtür o zaman. O da nedir? iki yüz on altı, öyle değil mi arkadaşlar? altının küpü. Bölme işlemi gördüğün zaman tabanlar aynı, üstler farklıysa bölmede üstler çıkartılır. Çarpmada da üstler toplanır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Üslü sayılarda tabanlar aynıysa üstler çarpma işleminde toplanır. Üslü sayılarda bölme işleminde tabanlar aynıysa üstler çıkartılır arkadaşlar. İşte özelliklerimizin yarısı bitti. Yarısı bunlardan ibaret. Ne demişiz? Ben de burada gösterdim işte tabanları farklı, üstleri aynı olan ifadelerin çarpılması. Burada anlattığım kısım aslında. Şimdi sol taraftaki ekrana bakalım. Sol taraftaki ekranda ne demiş? A üzeri M çarpı A üzeri N demiş değil mi şurada? Şu kısımdan bahsediyorum. Bak tabanları A, A, üstleri M ve N. Getir bu üstleri şöyle biraz daha yaklaştıralım ki daha net görün. Şöyle yapalım. Üstler burada, bak şu kısımdan bahsediyorum. Üstler burada toplanır, öyle değil mi? A üzeri M, A üzeri N, A üzeri M artı N olur. Aşağıda bunlarla ilgili örnekler vermiş. Biz gelin kağıt üzerinde bu örnekleri şimdi çoğaltalım arkadaşlar. Şöyle biraz da eski haline döndürelim sayfamızı. Arka sayfada gelin bunlarla ilgili, bu önemli özelliklerle ilgili işlemler yapalım. Şimdi tabanları aynı, üstleri farklı olan üslü ifadelerin çarpılması. Mesela a üzeri x çarpı a üzeri y gibi tabanları a a dikkat edersen. Üstler ne oluyormuş? X artı y oluyormuş değil mi? Tabanları aynı, üstleri farklı olan ifadelerin bölünmesinde de a üzeri x bölü a üzeri y gibi üstler x eksi y olmak üzere çıkartılıyormuş. Önce birincisini sonra ikincisini yazarsın. Örnekler üzerinden gidelim. üç üzeri dört çarpı üç üzeri sekiz çarpı üç üzeri iki eşittir. Üstlerini toplayacağız değil mi? dört, sekiz daha on iki, iki daha on dört. üç üssü on dört yazacağız. yedi üzeri iki çarpı yedi üzeri eksi bir çarpı yedi üzeri dört eşittir. Şimdi hepsinde yedi var. Tabanlar aynı. O zaman buraya bir tane yedi yazacağım önce. Üstleri topluyorum adım adım. iki ile eksi biri topla bir. bir ile dördü topla beş. Bu şuradaki toplama da aslında çıkarma yapıyorsun. Ona dikkat et. Seni şaşırtmak için böyle şeyler yapabilirler. Mesela altı üzeri dokuz çarpı altı üzeri dört çarpı altı üzeri eksi üç çarpı altı üzeri sıfır. Şimdi hepsi altı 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 mı? Tabanlar aynı. O zaman yazarım altı mı? dokuz dört daha on üç. on üçü eksi üç ile topla. on üç artı eksi üç ne yapar? on yapar değil mi? onu da sıfır ile topla. Etkisiz elemandır. Yine on yazarsın. Çarpma işlemi bu kadar. Gelelim bölmeye. Aynı soruları yapalım gelin isterseniz bak. üç üzeri dört bölü üç üzeri sekiz bölü üç üzeri iki olsaydı. dörtten sekiz çıkar. dört eksi sekiz eksi üç yazacağız değil mi? Yani üçün tepesine. Buraya bir üç yazacağız. Hepsi tabanına üç olduğu için. Üstüne de dört eksi sekiz eksi üç yazacağım. dörtten sekiz çıkarsa eksi dört. Eksi dörtten eksi üç çıkarsa eksi yedi olacak arkadaşlar, öyle değil mi? Çıkarma işlemine dikkat edin. Aynı örneğin çıkar bölmelisini yapalım. Şu örneğin yedinin karesi bölü yedi üzeri eksi bir bölü yedi üzeri dört. yedi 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 olduğu için buraya bir yediyi yapıştıracağım. Sonra ikiden eksi biri çıkar. iki eksi eksi bir ne olur? Eksi eksi yan yana geldiği için toplanacak burada değil mi? Burası üç olacak. üç buradan geldi. üçten dördü çıkar. üç eksi dörtten tepesi eksi bir olacak yani. Uzun uzun yazmak gerekirse şunu yaptık. iki eksi, şu eksi artı gibi gözükmesin. Şu eksi, sonra bir daha eksi bir, eksi dört. Şu iki eksi yan yana gelince artıya dönüşecek. iki artı bir üç, yedi üç eksi dörtten yedi üzeri eksi bire dönüşecek yani cevabımız. Umarım anlaşılmıştır. Bunlarla ilgili e, link olarak paylaşacağım. E, P D F'yi lütfen e, çözün arkadaşlar. Videonun alt kısmında paylaşacağım. Şimdi gelelim dördüncü sayfamızdaki özelliklere. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle sayfamız tam gözüksün biraz.
Bu sefer tabanları farklı. Biz hep aynı olduğunu incelemiştik. Üstleri aynıysa ne yaparız? Çarpma işleminde. Bu, bu özellikler demin gösterdiğim iki ve şu anda göstereceğim iki özellik çarpma işleminde geçerli. Toplamada ortak çarpan parantezini alıyorduk. Bunu sakın unutma. Şimdi tabanlar farklı. Mesela a üzeri x çarpı b üzeri x olsun. Bu sefer ortak olan ne? Bak dereceleri ortak. Tabanları farklı, üstleri aynı olursa diyor. O zaman getireceğim buraya ortak olanı yazacağım. Küçük bir x yazdım dereceyi temsil etsin diye. Çok küçük yazdım, göremiyorsunuz değil mi? Şöyle büyütelim o zaman. Derecesine x yazdım arkadaşlar. Tabandaki sayıları da getirip kendi aralarında çarpıyorsun. A çarpı B üzeri x gibi. Hemen örneğini yapalım. üç üzeri yedi mesela çarpı dört üzeri yedi. Tabandaki sayılar ortak mı? Hayır, üstleri ortak. O zaman küçük bir ortak olanı yazıyorum. yediyi yazdım. Küçük bir yedi yazdım. dört ile de üçü çarparım. on iki üzeri yedidir bunun cevabı. Mesela altı üzeri iki çarpı iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki. Dereceleri ortak değil mi hepsinin? Küçük bir iki yazarım. Sonra altı ile ikiyi çarp on iki. on iki ile üçü çarp otuz altı. Öyle değil mi? otuz altının karesidir bunun cevabı arkadaşlar. Mantığı bu. Bölme işleminde de tabandaki sayılar bölünecek. Burada çarpıyorduk. Orada da böleceğiz. Mesela a üzeri x bölü b üzeri x gibi ifadelerde tabanları farklı, üstleri aynıysa bu, bu formülü yapabiliyorsun. A bölü b diyorsun. Üzerine de x'i yapıştırıyorsun. Şimdi on iki üzeri üç bölü dört üzeri üç. Tabanlar farklı, üstler aynı. O zaman sonucumuzun derecesi üç olacak. Küp, kök, küp olacak yani. Üçüncü derece küp demektir. on ikiyi dörde böl. on iki bölü dört de üç üzeri üçtür bunun cevabı. üç üzeri üç de neye eşit? üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yediye eşittir diyoruz. Bir örnek daha yapalım ve bitirelim. Mesela altı üzeri eksi iki bölü iki üzeri eksi iki çarpı üç üzeri eksi iki olsun. Şimdi bölmede hepsinin üzeri eksi iki değil mi? Bir kere sonucumuzun derecesi eksi iki olacak. Bölmede tabandaki sayıları bölerim. altıyı üçe böl. Buradan üç gelecek. altıyı üçe bölersem üç. üç çarpı üç üzeri eksi iki çarpı üç üzeri eksi iki. Ee, tabanları aynı, üstleri de aynı. Ne yaparım? Tabanlarını ister tabanlarını çarp. dokuz üzeri eksi iki de ister üstlerini topla. Değil mi? Eksi iki ile eksi ikiyi toplarsam eksi dört. dokuz üzeri eksi iki ile aynı sana sonucu verir. Veya bunun bir diğer gösterimi üç üzeri eksi dörttür. Bunun sonucu da bir bölü seksen birdir. Bunun sonucu da bir bölü seksen birdir deriz. Ve üç üzeri eksi dördün de sonucu bir bölü seksen birdir. üç, dokuzun karesinin de sonucu bir bölü seksen birdir diyoruz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.